Herkese selam arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz rüzgar var. Şu an Amerika'nın ünlü e, mağazalarından Marshall'ı gezmeye geldim. Biliyorsunuz Marshall mağazası marka ürünler satıyor uygun fiyata. Girip bakacağım. E, Mart ayının sonlarındayız şu an. Bakalım ne kadar, ürünlerin fiyatları neler. Bunları görmüş olacağız. Bir e, fikir edinmiş olacaksınız siz de. Maskemizi takalım, ürünlerimize bakalım. Ayakkabı reyonuna geldim arkadaşlar. Hemen girer girmez bakıyorum. Bakın dokuz numara yeşil bir Reebok var. Güzelmiş. Fiyatını henüz göremedim. Tek var zaten. İkincisi yok. Altında bir ayakkabı var. yirmi beş dolar. Ha, buradaymış, ayakkabının yerini değiştirmişler. Bakın şuradaymış. Bu ayakkabı kırk dolarmış. Biz yerine koyalım, yardımcı olalım. kırk dolarmış. Onun yanında şöyle değişik bir ayakkabı var. Tarz bir ayakkabı. Skechers'ın. Bu da kırk dolarmış. Ayakkabıyı çıkarttım mı yerine sokmak zor oluyor. Şöyle Puma var bir tane yeşil. Bakın kırk dolar. Yine bir Adidas var beyaz. Bu otuz beş dolarmış. Beyaz bir Adidas. Bakın Calvin Klein terlikler var. yirmi dolara. Şöyle. Be-, beyaz Adidas var yine. Aynısıymış. Aynı ürün. Skechers var. Dockers var burada bakın. Şöyle siyah bir Dockers yirmi dokuz dolar. Bu tarafta ne var? Siyah Puma var. kırk beş dolar. kırk dolar. Şöyle yeşil bir Puma var. Ayakkabı fiyatlarında biraz artış var gibi. İlk izlenimim. dokuz buçuk numara bir Tommy var. Bakın bu ayakkabıyı ben eski videolarımda da var. elli dolar. Ben bunu otuz beş dolar, kırk dolar civarına bir arkadaşıma götürmüştüm. Türkiye'ye gelirken. otuz beş, yirmi dokuz dolar, otuz dolar mıydı? Öyle bir şeydi diye hatırlıyorum. Enteresan bir fiyat artışı olmuş yani. Burada yine aynı Adidas, Tommy. Şu Levi's'lar oluyor arkadaşlar. Burada çok gitmiyor. Levi's ayakkabıları uygun fiyat oluyor. yirmi otuz dolar civarında. Bunun fiyatını göremedim şimdi. Şöyle kırmızı bir New Balance var. elli dolar. Arkadaşlar.
Şöyle değişik bir ayakkabı var. Product New York yazıyor. Kaç paraymış fiyatına bakalım. yirmi dolar. Şöyle bir ayakkabı. Yep. Evet, çalışan kız geçti. on bir numara yine bir Levi's ayakkabı. Bunun da fiyatı yok. Levi's ayakkabıların fiyatlarını almışlar. Enteresan. Görünmüyor yani. Şöyle Lucky Brand diye Amerika'nın Amerika'da çok kullanılmayan bir ayakkabı var. otuz dolar. Ya burada ayakkabı alınmaz artık. Bitmiş ayakkabılar ya. Enteresan. Ya burada da bayan ayakkabıları var. otuz dolar, yirmi beş dolar civarında. Gidelim bir de kıyafetlere bakalım. Çok kıyafet göremedim arkadaş. Yani çok kıyafet var da indirimde falan. yirmi beş dolara bir Adidas var. Yine arkasında bir Adidas daha var. yirmi beş dolar yine fiyatı. Ee, şöyle bir mont var. Değişik bir tarz. elli dolar. Şöyle bir markası var. Calvin Klein'in bir yağmurluğu var. Turuncu, turuncu renkte. Yağmurluk biraz da polar gibi. elli dolara satılıyor. Şöyle bir şey bakın. Turuncu. Columbia'nın bir tişörtü var. X large herhalde. on altı dolarmış. Ama bunlar sekiz dolara falan satılıyor. Fiyatını göremedim şu an. Nereye gitsem oraya geliyor bu kadın da ya. Buradaki fiyatlar bu şekilde. Şurada. Burada hep böyle değişik gömlekler oluyor arkadaşlar. Nedense bilmiyorum. Bakın şöyle Psycho Bunny diye bir şey varmış. otuz beş dolarmış. Demek ki ünlü bir marka. Şöyle değişik gömlekler var. beş X diyor. otuz beş dolar. Kimler alıyorsa bunları bilmiyorum. Değişik değişik şeyler oluyor yani. Bu Marshall mağazası her zaman full oluyor bu şekilde. Bakın Tommy'nin pantolonları var. Kaç paraymış? otuz dolara satıyorlar. Tommy'nin pantolonlarını. otuz iki otuz. Bakın bu renkte. Güzel pantolon. Buz mavisi mi diyorlar? Ne diyorlar? otuz iki otuz, otuz dört otuz. otuz dolara Tommy Hilfiger giyebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten iyi yani fiyatı. Bakın yetmiş dolarmış normalde.
Tommy Hilfiger'ın kotunu hiç görmemiştim ben açıkçası şeyde burada. Ve Tommy Hilfiger'ın şöyle uzun kollu gömleği var. Yazlık, medium. Bu kaç paraymış? Bu otuz dolarmış. Tişörtleri on yedi dolar. Şöyle Lacoste'u var yirmi beş dolar. Tommy Hilfiger. Beyaz Lacoste'u var yirmi dolar. Şöyle Avustralya kampanyası var bir tane on üç dolara deniz şortu koymuşlar. Bakın Levi's tişörtler falan var. sekiz dolar. Burada Levi's tişörtler en ucuz tişört oluyor. Yani Türkiye'de hatırlıyorum, biz eskiden Y K M'ye giderdik Levi's tişört falan bakmaya. Çok pahalı gelirdi bize. Şimdi burada yani en ucuz tişörtler onlar oluyor arkadaşlar. Burada da bir Tommy Hilfiger tişört varmış. Fiyatını içinde on beş dolar. Ben aslında belki mont falan bulurum diye girdim. Ellerinde kalan indirime girmiş olur. Bir sene önceden alayım diye. Pek mont kalmamış. Kaldırmışlar montları. Şöyle Michael Kors var yirmi beş dolara. Uzun kollu. Michael Kors'ların üstünde de hayvan gibi Michael Kors yazıyor ya. Yine Calvin Klein'in poları var. Bak şöyle bir Guess var. Bu da Guess'lerde de böyle bu şekilde yazıyor. Hayvan gibi. Bu da yirmi beş dolarmış. Arkadaşlar beyazı da var. Aynı şekilde. Hani körün gözüne sokar gibi yazıyorlar. Bakın şöyle Guess. Bu da aynı fiyat yirmi beş dolar. Durum bu. Bakın bir tane Tommy Hilfiger'ın yine polar gibi hafif kalın ilkbaharlık şeyi var. Montu. Medium. Normal fiyatının etiketin üstü kapanmış. Buranın satış fiyatını şuradan göreceğiz. Şu an elli dolara pahalı. Yani alınmaz. Calvin Klein'in yine uzun kollu on yedi dolara. Şöyle pen, Penguin var arkadaşlar. Bu da herhalde ünlü diye biliyorum. otuz dolara şöyle bir ürünü var. X large. Guess'in var. Bunun ürünleri kaliteli oluyor. Mesela şu Denim Flower ve o çok uygun oluyor. on yedi dolar. Beyaz bir ürünü var. Tarz. Yine Levi's'lar. Calvin Klein yirmi beş dolara. X large. Bir trikosu var yine. Bakın şöyle çok güzel. <laughs> Çiçekli bir gömlek. on beş dolarmış. Arkadaşlar.
Yani kıyafetlerde de fiyatlar bu şekilde. Hani özel indirimli yere baktım. Orada marka bir şey olmadığı için orayı çekmek istemedim. Bakın şu mesela Karl bilmem ne diye bir marka. Nedense bu marka ben bilmiyorum. Şöyle bir ürünü var. İçinde beyaz. Bu da X large'mış. otuz dolar. Karl Lagerfeld diye Paris, Fransız markası herhalde. Şöyle bakın otuz dolara satıyorlar. Calvin Klein var. Şurada D K N'nin kotu var. otuz iki otuz. Fiyatı neymiş? Bakıyoruz yirmi beş dolara satıyorlar. Calvin Klein kotlarda otuz dolar. Yani asgari ücretle çalışan birisi arkadaşlar iki saatlik maaşıyla Calvin Klein'dan giyinebiliyor. Bakın kırk dolara bir Adidas'ın large yeleği var. Normal fiyatı yüz dolarmış. Calvin Klein tişörtleri yine on beş dolara. Burada var. D K N tişörtleri large. Normalde otuz dolarmış. Fiyatını göremedim. Calvin Klein var. D K N'nin fiyatı nerede ya? Heh, buradaymış. on üç dolara şu tişörtü alabiliyorsunuz arkadaşlar. on üç dolara. Güzel tişört. Kumaşı falan da güzel yani. Renkli bir tişört arkadaşlar. Evet, kıyafeti bitirdik. Bakın burada arkadaşlar tişört bakıyorlar değişik şekillerde. Toplar, çantalar falan var. Şurada Adidas'ın ufak bir el çantası var on üç dolara. Burada da North Face'in çantaları falan da oluyor arkadaşlar. Ben bir kere geldiğimde görmüştüm. Yani şu an yok. Çoraplar var. Hani mesela Adidas'ın şöyle üçlü gri çorabı var. Spor çorabı. Buradaki insanlar böyle kalın çorap giymeyi çok seviyor. yedi dolara. Yani inanılmaz fiyat. Yani Türkiye'de çoraplar kırk beş elli lira olmuş diye duydum. İnanılır gibi değil. Burada da dekoratif ürünler var. Bakın şöyle bir ev var mesela yapmışlar. Ne kadar güzel. Kaç paraymış? Fiyat altında yazıyor otuz dolar. Şöyle dekoratif bir ev bahçenize koyarsınız. Güzel ürünler var.
Süs ürünleri var. Parfümler falan var. Elektronik ürünler var burada. Şöyle wireless charger kit var mesela. Açılmış kutu. yirmi beş dolarmış. Demek ki güzel bir marka. yirmi beş dolar olduğuna göre iyi fiyat. Böyle ürünler burada. Her zaman bu ürünlerden oluyor burada. Elektronik ürünlerden. Bak şöyle bir tane Amerikan bayrağı desenli bir şapka var. sekiz dolar. Burada bazen North Face'in ürünleri falan oluyor. Tişörtler kaynıyor araya, kimse almıyor. Şöyle bir Puma tişört var mesela. Bakın ne kadar güzel. X large. on üç dolar. Görüyor musunuz? Güzel tişört. Şöyle bir Under Armour var tişört. Mavi. Bu da güzelmiş. Kaç paraymış? O da on üç dolar. Yine Under Armour var, on üç dolar. Evet arkadaşlar, fiyatlar bu şekilde. Ee, ufak bir göstermeye çalıştım. Herhangi bir sorunuz varsa mail atabilirsiniz. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Zaten ulaşmak isteyenler ulaşıyor, konuşuyorum arkadaşlarla. Lütfen kanalı takip etmeyi unutmayın. Paylaşın. Herkese sevgiler, saygılar. Have a good one.